Nasıl çalışıyor düşman? Ehl-i sünnet vel cemaat düşmanı nasıl çalışıyor? Tasavvuf, tarikat düşmanı nasıl çalışıyor? Allah dostlarının aleyhine ver yansın, ver yansın, ver. Ne var ne yok bunlar sömürüyor, bunlar milleti kandırıyor. Bunlar... Ya arkadaşlar bir defa da çıkın da deyin ki falan kilisedeki papazlar bu millete sahtekarlık yapıyorlar ya. Paranan günah çıkarıyor adam, paranan günah çıkarıyor, günah. Sen getir günahları ben çıkarırım. Bir defa da bir yayın yapın, bir program yapın böyle deyin ki yahu sen Muhammed Mustafa'ya inanmayan birisisin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sen Kur'an'a inanmayan birisisin. Sen İslam'a inanmayan birisin. Sen nasıl günah çıkarıyorsun? Hayırdır? Var mı böyle bir program? Var mı böyle televizyonlarda böyle bir yayın duydunuz mu? Yok. Ya yıllardır bunları Türkiye'mize, İslam alemine yerleştirmişler. Gece gündüz hocanın aleyhine, hacının aleyhine. Çarşaflının aleyhine, sarıklının aleyhine. Bak dikkat edin. Tarikatın aleyhine, medresenin aleyhine. Tekkenin aleyhine. Niye? yüz sene öncelerine gittiğin zaman Osmanlı'nın medreselerle, tekkelerle, tarikatla, rabıtayla, medreseyle, ehli sünnetle, imanla, ameli salihlerle büyük bir imparator olduklarını iyi biliyorlar. Üç kıtada at koşturduklarını, Viyana kapılarına dayandıklarını iyi biliyorlar. İki satır yazıyla Avrupa'yı hizaya getiriyorlardı, yerine oturuyorlar. Bunu iyi biliyorlar. Öyle ettiler, böyle ettiler, allem ettiler, gallem ettiler, münafık hocalar yetiştirdiler, yanlış fetvalar verdiler, milleti saptırdılar, tavizler verdiler, takdir ilahi ömür o kadardı, yıktılar. Ne oldu yıkıldan beri Osmanlı'dan bu yana kadar? Ne oldu? Ne oldu dünya? Akrep yuvasına döndü. Değil mi? Akrep, kanlar durdu mu? Zulümler durdu mu? Haksızlıklar durdu mu? Huzur oldu mu? Yok. Bir daha o Osmanlı sistemi geri gelmesin diye var güçlerini seferber ettiler. Bütün silahlarını, kalemlerini, medyalarını, ne var ne yok, bütün güçlerini seferber ettiler. Tamam mı? Ne kadar para onlara sorun mu para? İmtihan dünyası ya şimdi. Çık sen alim, ilahiyat bitirtiyor ona, bilmem ne yapıyor. Müftü adam, alim adam, profesör adam vesaire. Çık konuş. Adam da tabii şeytan gibi öyle bir e, ağzından ballar akıtır gibi millete öyle bir anlatıyor ki Allah muhafaza. İmam-ı Azam kim diyor ya? Böyle kibir abidesi, böyle görseniz böyle ağzından salyalarını akıtıyor. İmam-ı Azam kim ya diyor. Ben de okudum, ben de alimim diyor. Bak, bak, bak. Ya tamam da Muhammed'in zamanında haşa haşa böyle lakayt. Bu mu Müslüman ya? Bu mu alim? Bu mu hoca? Şeytanın vekilleri bunlar. Şeytanın halifeleri bunlar. Şeytana iş bırakmadılar daha. Şeytanın daha işi yok. Şeytan verdi vereceğini, vekillerine verdi işi şeytan. Muhammed zamanında böyle, böyle konuşuyor adam, alim, profesör ha. İlahiyatlar bitirmiş. Ya Muhammed zamanında böyleydi böyle. Lan senin asker arkadaşın mı? Terbiyesiz. Sizden özür dilerim. Ahlaksız herif. Okul arkadaşın mı senin?
Allahu Teala Hazretleri Habibim diyor ya. Mahmudum, mahbubum diyor ya. Seyyidül Kevneyn, iki cihan efendisi. La ilahe illallah yanında Muhammedur Resulullah koymuş, biliyor musun sen? Cennetin anahtarı bu, biliyor musun? Arşın fevkinde bu yazıyor, biliyor musun sen? Sen kimsin de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme böyle basit gibi davranıyorsun? Hatta birilerini kalkıp onun yerine koyuyorsun. Hatta birilerini kalkıp onun daha da üstüne çıkarıyorsun sen. Ah insan be! Ne hale getirdiler bizi? Ne yaptılar bizi ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne olacak? Restoranlarda, lokantalarda ne bulduysak yedik. Türk, efendim Türkiye'deki İslam alemini ne bulduysak yedik. Affedersin, hınzır eti mi karışmış, hınzırın yağı mı karışmış, bilmem neyini, besmelelesin mi, besmelesiz mi? Ye babam ye. Ondan sonra feyzim yok. Abdest almakta zorlanıyorum, namaz kılmakta zorlanıyorum vesaire. Derken derken İslamiyet'ten tamamen soğuduk, uzaklaştırıldı. Yemeği içmeyi basit almayın yani. Yediğin lokmadan bütün azalarına gidiyor. O azalara haram karıştı mı o azalar göz harama meylediyor, kulak harama meylediyor, el harama gidiyor, ayak harama yönüyor. Ne kadar rahat. Müslümansın ya, Müslüman, Müslüman. Şu elini namahrem kadına uzatırken, o eli sıkarken hiç mi utanmıyorsun ya? Hani Allah var diye inanıyorsun ya. Hani Allah bana benden daha yakın diye inanıyorsun diye. Mevla seni görüyor, onu haram etti, ateşe nasıl sıkıyor? Hiç mi böyle zerre kadar tesirlenmiyorsun? Hiç mi hayan yok? Yalanı konuşurken, ticaretinde milleti kandırırken, iki yüzlük yaparken, benim yanıma gelip benimle dost oluyorsun, arkadaşımın aleyhine konuşursun, arkadaşımın yanına gider onunla dost olursun, benim aleyhime konuşursun. Münafık mısın sen ya? İki yüzlü nemmam. Biliyor musun ahirette yiyeceğin sopayı? Çekeceğin azabı?